M H P lideri Devlet Bahçeli'nin gündeminde başkanlık sistemi tartışmaları vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kırşehir'de miting düzenlemesine tepki gösteren Bahçeli, Erdoğan'ın meselesi millet değil, varsa yoksa koltuk diye konuştu.
Peki Erdoğan devletin başı mıdır? Yoksa A K P'nin fiili eş başkanı mıdır?
M H P lideri Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kırşehir'de miting düzenlemesine tepki gösterdi.
Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletinin birliğini mi temsil etmekte, yoksa A K P'nin resi midir?
Başkanlık tartışmalarının gündeme getirilmesini eleştiren Bahçeli, Erdoğan'ı anayasayı çiğnemekle suçladı.
Türk milletinin birliğini temsil eden, kendine Cumhurbaşkanı diyen bir şahıs nasıl olur da Kırşehir'de ve TÜMSİAD Genel Kurulu'nda bir siyasi parti lehine oy istemiştir? Böyle bir dünya nerede vardır? Erdoğan'ın meselesi millet değildir. Varsa da yoksa da derdi koltuk, asal gayesi başkan olabilmektir ve bu yolla anayasal sınırlarını kat be kat aşmıştır.
M H P lideri eleştirilerini çözüm süreci üzerinden sürdürdü. Hedefinde hem hükümet hem H D P vardı.
Kuruluşunda payınızın olmadığı Türkiye Cumhuriyeti'ni size yıktırmayız, size böldürmeyiz. yedi Haziran'da Çipras çıkacağını zannedenler darı ambarı düşü görenlerdir. Bu odakların Çipras olmaya değil de çıbanbaşı olmamaya gayret etmeleri hayırlı bir gelişme olarak teyit edilecektir.
Bahçeli'ye toplantı çıkışında iç güvenlik paketi soruldu.
Eğer bu yasa bu şekliyle çıkmaya çalışırsa Türkiye bir felakete sürüklenir. Önce polis devleti olmaya, sonra da yok olmaya mahkum edilir.